Selamlar gençler. Sizlerle birlikte KETOSAN Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibisi var. Keto hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi bol bol çekilişli mekilişli güzel bir videoya giriş yaptık.
Aynen öyle.
Öncelikle sol üstte yazılar çıkıyor. Bilginiz olsun, onları okuyun. Konsept vesaire değişti mi?
Yani konseptte bir değişiklik yok. 3 yıldır aynı. Onun haricinde bakımda şu an sunucu yarın saat 8.30'da açılacak.
Yani siz videoyu izlediğinizin akşam 8.30 oluyor gençler. Bu arabaların hepsi çekiliş değil mi? Ey maşallah.
Aynen onlar çekiliş. Helikopterimiz de orada. Karşıdaki araçlar da aynı şekilde. Bir de ayrıyeten VIP çekilişleri de var. Marketteki tüm VIP'leri 1'den 4'e kadar.
Allah Allah. Güzel.
Onun haricinde de şu da var. Sunucuya yarın saat 8.30'da, yani bu video izlediğiniz günün akşamı saat 8.30'da girdiğinizde herkese 20 TL OC bakiye. Artı olarak da herkese VIP 3 hediyemiz oluyor.
Yani yine sunucuyu veriyoruz. Güzel. O.
Aynen öyle. Her videoda olduğu gibi.
<laughs> Aynen. Allah biz de bir şeyler verelim hacı. Şöyle markete girelim.
Versin. Market güncellenecek bu arada. O daha güncellenmedi ama.
Ha, öyle mi? Tamam. Kişisel özellikleri de tamam.
Olanlardan verebilirsin ya.
Şöyle yapalım o zaman. Hem araç cam filminden hem de oyun saatinden yani.
Slot olsun, cam film olsun, oyun saati olsun.
Ha, hepsinden. Okey, okey.
Kullanıcı isim değişikliği de olur.
Tamam, kişisel özelliklerin hepsinden üçer tane de veriyoruz gençler.
Fark et.
Toplam 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33 kişiye. Maşallah. Güzel güzel. Güzel para.
Yine yaptık bir şeyler.
Aynen, gene sunucu 5 ay bedava <laughs>
<laughs>
Tamamdır. Çekilişleri aldık. Şimdi biz sistemlere doğru akalım hadi. İlan mı diyoruz?
Slash ilan. Hı hı.
Okey abi. Şöyle bir araba bizim, onu bir görün. Slash ilan yazdık. İlan koy diyoruz. Gönderdik bunu. İlanı oluşturduk. İlanlara tekrar gelelim. İlanlara bakalım. Nebula mesela. Kilometresi 750. Araç vergisini de gösteriyor. Fiyatı açıklamayı yazıyoruz. İletişimde telefon numaramız. Buradan bu şekilde satın alabiliyorlar. Gayet güzel bir mevzu mevcut arkadaşlar. Telefonu o.
Hatta envanteri de göster direkt.
Aynen, envanter güzel açıldı. Afyon 11'imiz var gençler. Flappy Bird'ümüz var. Klasik Flappy Bird. Buradan geri çıkıyoruz. WhatsApp var. ID gireceğiz buraya. ID 4'e girelim mesela. Şöyle SLM yazayım mesela. Gönderdim. Mesaj gönderildi diyor.
Şu an geldi evet. Ben de sana yazayım bir şeyler.
Mesela bende ENB var diye büyük ihtimal kutucukta gözükmüyor ama gelen mesaj giden mesaj.
Yok şeyde chat'e düşüyor direkt.
ENB'siz.
Ben şimdi sana atayım, sen göreceksin orada.
Ha, chat'e düşüyor. Aynen, boş musun bu akşam falan. Safari var. Safari şu an inaktif sanırım. Discord var. <laughs> Vay. SA yazdım. Enter'ladım.
Discord direkt şeyde düşüyor. Telefona düşüyor.
Ha.
Mesela ben sana şu an WhatsApp'tan gönderdim. Chat'e düşmüş olması lazım.
Aynen, Discord'da telefonu anladım onu. Okey.
Şey chat'ine geldi değil mi WhatsApp?
Chat'e geldi. Akşama iki hatun hazır yazıyor. <laughs> Discord'a baktık. İninal var. İninal gönderebiliyoruz. Güzel. Dark Web var. Buradan da bir yazayım şöyle, enter'layayım. Bu da gizli kalıyor tabi. Dark Web'e düşüyor. Spotify yine aynı şekilde rehber, ayarlar vesaire. Aa, ayarlar da güzelmiş. Bakın telefon güzel sarıyor. Bunu da kullanırsınız. Şimdi Texaco güzel.
İGS bu şekilde sade.
İçeri girdik.
Buradan bir tane telsiz al istiyorsun.
Tamam.
Telsizi bana şeyde verdiniz, o yüzden bunu almış gibi yapacağım.
Tamam.
Yerse. Şimdi telsizimizi aldık. Telsiz kanal 120 slash telsiz kanal 120. Bir dakika. Klavyemiz bozuk kızlar. Tamam. Şimdi bu telsizi nasıl kullanacağım ben?
Şimdi N tuşuna basarak
Oo, sesli mi peki?
aynen.
Şu anda örnek veriyorum. R4 konuşuyor. Son ihbara 10. Telsiz verin bana.
Olumlu. Kod 3 şeklinde destek talebine yöneliyoruz.
Heh, mesela bak sağ altta bir vibe gözüktü. Ben orayı büyük ihtimal üşenmezsem yaparım. Zoomlarım. Sesli telsiz var. Fix de çalışıyor. Gayet güzel. Polisler için o kadar artı olacak ki bu. Bir de yürürken de oluyor bakın.
E, şunu söyleyeyim. Sadece bunu polisler değil, illegaller de kullanabiliyor.
Ha.
Yani sadece polislerde o ses efekti falan oluyor. Yani öyle bir olay var. Yani illegaller de kullanabiliyor.
Bak güzel bir artı yakaladım. Aynen lafını böldüm. Güzel bir artı yakaladım. Ben şu an koşuyorum. Envantere bastığımda M yani şey mouse çıkmıyor abi. Rahat rahat böyle envantere bakabiliyorum. O da güzel olmuş. Onu da söyleyeyim.
Şimdi bu evler bizim sunucuda ne IC ne de donate olarak satılıyor. Bunları da senin videona özel şu evi de çekilişle özel interior'la birlikte biz vermeyi düşünüyoruz. Onu da buradan söyleyeyim.
Vay tamam, bize özel güzel. Bir tane şanslı kardeşimiz buradan bir tane eve sahip olacak gençler. Bilginiz olsun. Özel interior'la birlikte. Şimdi interior'dayız. Buranın olayına baba. Lamba var mı?
Şimdi ben sana bir item vereceğim.
Tamam.
Geldi mi?
Atölye.
Şimdi bununla köşeye bir yere geç veya burada da olabilir, fark etmez, direkt burada.
Tamam bir saniye. Atölye kur. Atölye kurduk baba.
Şimdi bunun üstüne tıkla.
Tamam bir dakika. Nereye tıklayacağım tam olarak?
Pardon, tıklamıyorsun. Atölye yazıyorsun. Çok pardon.
Ah, okey tamam.
Heh. Şimdi önüne gelen panelde ok işareti var sağda.
Güzel abi.
Oradan ilerlediğin zaman materyal alma kısmı var.
Aynen Colt kullanılan parça falan filan. Devam ediyorum. Atölye özellikleri var.
Orada metal alma filan kısmı var.
Metal parçası ekle.
Ha, aynen. Oradan metal parçası ekliyorsun masana. Ondan sonra geriye dönüp orada seviye yükseltme filan da var.
Tamam. Ha, seviye de yükseltelim mesela yapabildiğimiz kadar.
Aynen.
Tamam.
Ondan sonra geriye dönüp istediğin silahların parçasını böyle teker teker üreterek silah ortaya çıkarıyorsun.
Otomatik kabza bu.
Aynen. Bak mesela şu an senin masanda gözüktü. Bak geri çık.
Komple çıkıyorum.
Bak burada diyor ki üretiliyor. Tam oto kabza yaptın galiba.
Aynen. 100 olacak çünkü.
Bak o %100 geriye sıfır olana kadar üretime başlıyor. Yani sıfır oldu, üretim tamamlanmış oluyor.
Ha böyle kabza üretiyorum. Böyle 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 derken silah üretiyorum.
Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen öyle.
Güzel.
Yani bunu masanın başında da beklemene gerek yok. Örnek veriyorum, internetten çıkarsın işte evinden çıktın, rolünü yaptın geldin, burada devam ediyor.
Güzel kanki 10 numara.
Aynen o şekilde.
10 numara beyler. Hem farmlayıp rahat rahat yapacaksınız.
Bu da market soygunu var. Bu bizim sunucuda bayağı bir aktif olarak kullanılan bir sistem. Yani burada genelde sürekli illegallerle polis arasında bayağı roller dönüyor.
Evet abi, kendime bir bakiye ver. Ben bir bakiye alabilir miyim ya?
Tabii.
Kullanamıyorum, 10 saat altı silah çekemiyormuş, onu da öğrendik. Çok kullanılan bir soygun demiştik.
Aynen, bu bizim sunucuda bayağı illegallerle PD arasında bayağı şey yani aktif olarak kullanılıyor.
Direkt bak silah çektim. Altta şeyler geçiyor. Bir şey yaptım yok, seni yapman gereken falan. Sakin, senin için ne yapabilirim? Mesela kasayı boşaltmakta var. Haklı. Haklı. Şimdi üstte bir bar dönüyor. Bu sürede polisler gelecek ve
Sonra burada da marker çıkıyor o barda olduktan sonra. Buradan da paranı alıyorsun. Tabii bu sırada PD'ye de haber gidiyor yani.
ondan sonra tabii. Ondan sonra kardeşim tık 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 vuruyorsun, indiriyorsun.
O şey.
Güzel. Şimdi hayda.
Para kimse yok. Evet.
O para oldu. Şimdi abi ne yapıyoruz burada? Şuna gelelim.
Şimdi burada masaya tıklıyorsun.
Masaya. Okey. Bahis oynadım. Kurpiyer de arttı. Abi 12.
Seversin.
Aa, bayılırız. Şimdi ben 12 alıyoruz abi. Hadi bakalım.
Dealer wins.
Dealer bak abi, ses de geliyor. Yeni bir daha oynayalım, merak ettim kazanınca ne olacak. Şimdi masanın eli 11, biz 11. Risk yapıyoruz. Çektik. 16. Kal diyelim. Lan dealer 15, 17.
Dealer wins.
Neyse, taktik bu gençler. Mantık da bu. Çekiliyoruz, kaçıyoruz.
Burada da çarkı felek var.
Koyalım abi. Şöyle yüzüklerden 40 tane ona. Hadi bakalım, büyük risk aldığımızda ne olacak merak ettim. Koyuyorum abi, ne varsa koydum. Böyle bir bakalım sizi. Masada da duruyor bu arada. Hadi abi gel güzel bir şey. 2x geldi abi. Bir şey kazanamadın diyor. Hepsine de koymuştuk oysa ki. Neyse.
Hayırlısı olsun be.
Aynen. Aşkla kazanırız.
Aynen öyle. Şimdi galeride araçların daha şeylerini tam ayarlamadık, modlarını falan. Bazı hatalı modlar falan var. Onlar galeriden kalkacak.
Tamam.
Ama çoğunluğu orada. Ekstra da tabii araç modları da ekleniyor yani şu an arka planda.
Tamam abi. Şimdi shift'le kapıları açıyoruz. Güzel. Enter'la satın alıyoruz. Drafter var mesela. Sultan da var. Güzel abi. Kıyılır. Şu an ne o?
Bir de şunu da söyleyeyim. Yani çoğu sunucuda donate olan araçlar bizim galeride satışı mevcut.
Aynen aynen.
Onu da söyleyeyim.
Dediğin gibi bazı modlar şey, onlar düzeltilecek. Güzel de bir Tofaş var abi. Bakıldığında genel olarak güzel araçlar var. Passat'tır, Masat'tır, Supra'dır. Sizin mesela sizinkilerin seveceği güzel araçlar var.
Azime selam olsun.
Backspace'e de çıkıyoruz. Evet, madene geldik anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Okey abi, şimdi
Burada bir slash kazmal yazıyorsun. Sonra şu dur dur nereye dur.
kazmamızı aldık.
<chuckles> Alkaç olmuyor öyle ya.
Heh.
Şeye NPC'ye bir sol tık.
Abi bunu baştan yapmıştım ya. <laughs>
Ha, yaptıysan tamam o zaman.
Keto sen bizi ne sandın babacığım?
<chuckles>
<laughs> Nereye gidiyoruz abi? Abi son vuruşta sizleyiz. Biz bunu vuralım biraz. Son vuruşu da şöyle vurduk. Şimdi bir aim lab yapalım sizinle, hadi bakalım. Abi MTA'da ne kadar aim lab olur orası da ayrı konu da.
Birazdan eğim için başka bir yere geçeceğiz.
Oo güzel.
Yani onun satış fiyatları da ayarlamadı. Yükseltecek onun fiyatları da. Şu anlık satış yerini gösterelim diye.
Ha. Tamam abi, sattık parayı. Yeri de burası gördüğünüz gibi. Gelir buradan satarsınız.
Aynen öyle. Şimdi şu sonunda balon şeyi var. Onu göstermeye gerek yok zaten, hani biliyorlardır.
Aynen, balona binebiliyorsunuz kızlar.
Şurada da paintball sistemi var.
Oh yes, tamam.
Bir girelim istiyorsun. Burada 3 harita var.
Karavan. Hangisine girelim?
Valla karavana girelim istiyorsun.
Tamam. Başlat dedim direkt abi.
Tamam, ben de geldim.
Tech 9 var. Tech 9'la değil mi?
Aynen.
Tamam.
İlk girdiğinde 3-4 saniye bir şeyde oluyorsun, görünmezde, ondan sonra başlıyor.
Gençler, tır mesleği de bilindik diye çok detayına girmedik. Checkpoint'e giriyorsunuz. Sonrasında bunu alıyorsunuz. Şöyle güzel de bir KRP'nin şeyi var. Dorsesi var abi. Güzel de bir dorse var. Bu mesleği de rahatlıkla yapabilirsin.
Arkasını gösterdim mi?
Hayır. Vay babalar var. Dimdik ayaktayız reisle Müslüm Baba var. Güzel de bir modeli mevcut. Pen'e geldik. Dışarısı şöyle güzel bir modellemeyle mevcut. Yazıyor burada Big Ben diye. Burada da güzel bir gece kulübü var. Buraya gelip gece kulübünde akabilirsiniz. Ayrıca Vampira diye bir yere geldik. Dışarıdan şöyle güzel bir modellemeyle bir Vampira gece kulübü var yine. Buraya da gelir. Burada da takılabilirsiniz. Mafyacılık yapabilirsiniz.
Şunu da söyleyeyim.
Hı.
Yani bunun yanında bir sürü daha sistem var. Hani video uzun tutmanın bir anlamı yok. Zaten senin kanalda da eski videolar da var. Onlardaki sistemler de mevcut.
Aynen öyle.
Yani o yüzden hani senin kanalda da bayağı bir video var hatırladığım kadarıyla.
Bayağı var.
Onun haricinde birlik yardımları olarak arkadaşlara şunları söyleyeyim. Birlik yardımlarında bayağı bir şeyler veriliyor yani. Ekrana koyabiliyorsak şey yapabiliriz.
Koyduk bile.
Aynen koyduk bile. Yani birliklere gerekli donate yardımlarımız da oluyor. Çok şey yapmıyoruz yani. Bol bol yardımları veriyoruz. Onun haricinde böyle işte ya sunucu yani bildiğiniz gibi 3 yıldır varız.
Güzel güzel de devam ediyor. Hani kapanmıyor.
Aynen öyle.
Bakıma girse bile kapanmıyorsun.
Yani kapanma gibi bir amacımız yok. Hani belki bakımlar olmuştur ama hani sonuçta hiçbir şekilde kapanmadı şimdiye kadar yani.
Böyle bir artınız var tabii. Onu da belirtelim.
Yani her gün etkinlikler olsun, farklı şeyler olsun. Yani burada bir aile ortamı var kısacası, onu söyleyeyim size.
Aynen öyle bro.
Yani arkadaşlar gelip dilediği gibi emek verebilirler sunucuya, takılabilirler.
Atlayarak izleyenler olabilir. Başta güzel bir çekiliş var. Onu söyleyelim. Onu da kaçırmayın. Tüm bilgiler de açıklama kısmında bomba gibi devam ediyor KETOSAN.
Hatta slash Mertopolitan yazana da 1,5 milyon falan yapalım. Hani rahat rahat girdiklerinde çok böyle mesleğe hemen şey yapmadan hani aracını alsınlar, rahat rahat takılsınlar yani.
Tamam abi. Okey abi. Slash Mertopolitan koduyla da 1,5 milyon para alabiliyorsunuz. Rahat rahat takılırsınız. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda aynen öpmek üzere.
Öpüyoruz.
Bay bay.